Evet arkadaşlar, yeni vlogdan hepinize merhaba. Bugün kızlarla Kınalıada denize gidiyoruz. Arkadaşlar biz hazırlandık, kalktık, şu an, şu an dokuz falan e, kahvaltı yapacağız. Bayram olduğu için açık bir kahvaltı varmış.
Çok heyecanlıyım.
İrem.
Merhaba.
Bu da benim sweatshirt tişörtüm.
Babetlerime bakın. Sevilay, babetlerimi gösterir misin?
Sandalye.
Sandalye. Ay babet diyorum sürekli.
Nereden bilsin? Siirt'te. <laughs> Bak. Evet, e, böyle arkadaşlar şimdi kahvaltı yapacağız, sonra da denize gideceğiz. Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Arkadaşlar açık büfe hayallerim gerçek oldu. Çok iyi duruyor kahvaltı.
Ne oluyor la burada? Aşevi mi bura?
Abi açık büfe sırası burası.
Kız, açık kızlar kapalı. Konuş.
Kahvaltı çok iyi duruyor. Açık büfe kahvaltı var. Çok mutluyum.
Arkadaşlar e, İrem saat sekizde bizi kahvaltı diye uyandırdı.
Hayallerim gerçek oldu.
Ama gerçekten çok süper.
Kanka bir sürü şey var bu arada. Kanka açık büfe her şeyden
Arkadaşlar yurtta ilk defa böyle bir kahvaltı gördük. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bunları ne, bunlarla ne yapılıyor Allah aşkına açıklayın. İrem kahvaltıda karpuz yemeye başladı.
Annemlerin fotoğrafı atıyor.
Dün de bunu takıyordu, dedim ki takmıyordun. Şunu taksana dedim. Ne alaka, hiç uymaz. Uyumun güzelliğine bak ya. Bu renk çok yakışıyor İrem'e.
Teşekkür ederim.
Kadıköy Boğazı.
Rabia.
Nişanlı Rabia var.
Tek nişanlı Rabia'sı.
Nişanlandım.
Müşember abi.
Ben ben de Rabia'yı severim.
Ben en çok nişanlı Rabia'yı seviyorum.
Hasan da bizi dövsün.
Niye diyor bu kadar bu kadar ilgiyi seviyor musun? Ay ben bir tek nişanlım Rabia'yı seviyorum.
Ne yiyeceğimi karar veremiyorum. Biraz da gevrek yiyeyim.
Bana sürekli onu atıyor Hasan.
Yok. Ama bak.
Arkadaşlar internetim yenilendi.
Oo sonunda. Kurtulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yiyelim.
Hepimiz kurtulduk.
Arkadaşlar bu bir nottur.
Video çekeyim kalsın. Vlogda görürsünüz.
E, bugün tüm güvencem olarak e, hayat sigortam Rabia'dır. Rabia emektardır. Eğer ben boğulmuşsam Rabia da boğulmuş olur. <laughs> Çünkü mecburdan kendim boğulursam onu da boğarım. <laughs> İrem büyük ihtimal korkar kenardan denize atlamaz. Sadece çığlık atar.
Şaka yapıyorum.
İrem'de stresi yönetmek sıfır.
Sıfır.
Nereden anladım biliyor musun? Ters yöne girdik ya. <laughs> Çocuğa çarptık. Yani <laughs> biraz kötü şeyler.
Ters çocuğa çarptık ama her şeyi anladı.
Arkadaşlar benim geçen gün travmam.
Polisler gelip Rabia'yı alacak.
Oy, biz TikTok'tan Rabi sus utanmadan anlatacağım.
Ya susun ya.
Bir şey diyeceğim.
TikTok'tan araba sürüyorduk, bir tane yolda kağıt toplayan çocuk var.
Bekle.
Kenara çekildi ama tam çekilmedi.
Ablacığım ben...
Rabia da sürdü mü? <gasps> Çocuğu altımıza alıverecektik.
Tamam da kanka ben neden sürmeye devam ettim? Durmadım bilerek. Çünkü kaç kez uyardığımı gördün mü? Sen mi öndeydin?
Kız önüne bak. Sonra niye geberdik? Geber! Kaldırımdan yürüyor. Ondan sonra...
Kaç kez kornaya bastım. Beni çekmiyorsun şu anda. Kaç kez kornaya bastım. E, elimle yapıyorum. Şekil
Bu insanlar niye sokakta mesela? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Hani ay bırak altmış beşi be!
Bak altmış beş yaş üstü.
yapıyorum. İnat ya böyle duruyor.
Bir şey diyeceğim. Benim stres yönetimimi neden sıfırladın?
Ben dedim sen misin bunu diyen? Söyleyeceğim şimdi. Bir bastım çocuk şöyle oldu. <laughs> Çocuğu ezdim.
Eziyordu bu arada.
Şey hakime de şey derdi, ben kornaya basmıştım.
<laughs> Hayır. Sonra İrem'in neden stres yönetimi? Karşıdan da araba geliyor. Ters yöndeyiz. Kilitten tam. İrem şöyle yaptı.
İrem ne yapıyor biliyor musun?
Sen de hatırlıyor musun?
İrem bize bak Allah aşkına tut.
Asla hatırlamıyorum.
İrem ne yapıyor biliyor musun? Bize yol verdi. Kadın kadın da üflüyor pufluyor böyle. İrem böyle.
Sen de ona dikkat ettin mi?
<laughs> Önce kadına böyle yapıyor.
Ya teşekkür ederiz. Kadın sinirliydi. Bir şey diyeceğim, tam tersi.
Sami abi.
Bunu da yaptım. Tam tersi stres yönetimi bu. Kadını sakinleştirmeye çalışıyorum o
Hayır, hayır.
Stres nasıl yönetiyorsun?
sırada.
Sami abi abi. E, e, bak.
Hayır, hayır, hayır. Onu demiyorum.
Ne söyleyeceğim değil mi?
Bak bir şey söyleyeceğim. Daha o aşamaya gelmeden önce İrem dedi ki ters yöndeyiz. Şu an mahvolduk, trafik dedik, bir şey söyledi bana. Ben dedim ki her şey mahvoldu falan bir şeyler söylüyor.
<laughs> Saçmalama.
Dedim ki İrem hiçbir şey olmadı. Sadece ters yöndeyiz. Çocuğa çarptık.
Başka bir şey yok. Arkadan araba gelirse geri geri bir daha daha çarpacağız çocuğa.
Ben de bir şey anlatmak istiyorum. Ben de bir şey anlatmak istiyorum. Rabia gidiyoruz, tamam mı? Karşıdan kadın geldi, biz ters yöndeyiz. Kadın bize çok sinirlendi. Kadına teşekkür ettik, hala bize surat asıyordu. Sonra Rabia böyle yaptı. İşte bu böyle salaklar yüzünden trafikte böyle problemler çıkıyor. O sırada ters yönde olan bizdik.
Ters yöne giren bizi.
Ablin Production Beats.
Aslan. Ters yöndesin. Başkan çekil biz geçelim sonra sen geçersin ya.
Trafiği ağzına sıçan bizdik.
Tamam bu da böyle bana. Bu kadar da komik değildi zaten.
Geri dönelim, çok sıcak.
Yanıyor. Hava sıcak mı?
Yo değil.
Uuu. Size alkış yok. Anca finger snap.
Ayrılık Çeşmesi.
Ee, buradan ilk hayranım Kevser'e öpücük yolluyorum.
Kevser. Ablasının balı. Evet. Buradan eniştemiz Hasan'ın da doğum gününü kutlarız.
Oo, Hasan'ın doğum günü, kral doğum günü kutlu olsun.
Niye kutlamadınız lan benim sevgilimin doğum gününü?
Buradan kutluyoruz,
Ha?
Niye kutlamadınız sevgilimin doğum gününü?
buradan kutluyoruz. Sana mı söylemeliydik ona mı?
Enişte doğum günü kutlu olsun.
Kral doğum günü kutlu olsun Hasan.
Yenge bize emanet. Arkadaş şimdi vapura bineceğiz. Ay gıcık olmuş. Sağ olun.
Abi harbi unutmuş.
Ne?
Şaka mı? Bugün her şey geldik vapura.
Bugün her şey aşırı yolunda gidiyor.
Maşallah.
Maşallah gerçekten.
Gömleğimin yakasını düşürüp düşürüp durma. Vallahi billahi Hasan abime söylerim ha.
<laughs> Ne var? Sadece birazcık şöyle.
Tam zamanda yetişmek çok oldu. Buçukta buraya geldik. Yani çok denk geldi. Dışarıda
Gel
Bugün e, işlerimiz normalde olmadığı gibi aşırı yolunda gidiyor. Normalde bizim her işimiz e, zor olur.
çok kötü bir şey olacak.
Şunu göstersene.
Sussana. Sana Vallahi işte herkes mal çocuğa çarptı.
Ya mal mısın kanka?
Ee, arkadaşlar şimdi vapura bindik biz. Böyle yer yok. Biz de kamp sandalyemizi açtık. İnanılmaz kalabalık. Çünkü İstanbul'da bayramlarda toplu taşıma ücretsiz olduğu için çok kalabalık oluyor.
Duyuluyor musun şu an?
Ha?
Duyuluyor mu sesim?
Evet duyuluyor. E, o yüzden böyle otur. Evet. İrem neler düşünüyorsun?
Bilmiyorum seni.
Neler düşünüyorsun?
Ee, bir an önce varmak istiyorum.
Varmak istiyorsun. Sen de beni mi çekiyorsun? Ben de sizi çekerim o zaman. Ben de sizi çekerim.
İkiniz de beni çekin.
Arkadaşlar şu şekilde çok kalabalık ama yapacak bir şey yok.
Allah sana denesin koyuyor. Bulluğuna bak.
Turist Ömer tatilde.
Ben buradan aldım şunlarımı.
Turist Ömer tatilde.
Neylerimi?
Turist Ömer tatilde.
Havlalımı falan. Hasan bana buradan aldı. Sanırım.
Buraya edit, üzünlü müzik koyayım. Hiç bulmuyor. Evet. Otobüs bekliyoruz arkadaşlar. Turist Ömer ne düşünüyorsun Turist Ömer?
Kanka bir dur.
Beni dövecek bu da ya. Biraz. Kanka iskele şurası durak işte.
Ha.
Kanka siz beni bugün bana duyuldu atıyorlar kafayı. Arkadaşlar. Bunların psikolojileri bozuk ya. Sabahtan beri diyorum ki burası burası. <laughs> İ T T durağı. Gerizekalılar ya. Biz İranlar sıraya durduk. Buraları <laughs> İ T T sırasından inip sıraya durduk.
Nerede sıra biz oradayız ha.
Ülkere mi?
Ülker abi.
Derece.
Evet.
Güzel.
Güzel mi?
Çok güzel.
Değil mi ya? Güzel bence de.
Deniz temiz gözüküyor.
Allah'ım. Ay.
Müsilaj var dediler ama.
Ya o tarafta ben zannetmiyorum.
Aa.
Bu taraf.
İ T T abi burada. İ T T'ye binin.
Onay aldık.
Dün girenler çünkü çok memnundu.
Ay inşallah bugün çok güzel olur.
Bir ara arabayı bırakıp atlayasım geldi.
Adı İ T T'de çok tatlı böyle.
Ben bir kere burada oturmuştum.
Önde mi?
İyiydi, kendimi çok iyi hissetmiştim.
<laughs>
Evet, önde otur.
Silence of the night, your memory comes to life. The way you used to touch my body, now just a ghostly melody. We had moments so divine, but now they're lost in time. Your hands that once held me tight are now a distant sight. Kisses we shared, so sweet and pure, now just to me.
Şu an oraya girdik ama şöyle bir şey var.
Boğulma kanka.
Ee, havuzu havuza şeyle girilmiyormuş.
Video çekeceğim.
Ee, haşamayla çok saçma.
Hayır, bana dedi ki, bana bana dedi ki haşamayla giremezsin havuza.
Ne kadar ne kadar saçma. Tamam İrem dedik bikini mi giyerim o zaman?
Mallara bak ya.
Çok saçma geldi bana.
Bekleyin.
Hayır, biliyor musun ne bu tavır? Şey ben e, buranın şeyini e, kalitesi düşüyor haşamayla girince.
Hayır hayır alakası yok. Öyle deme.
Evet kanka kanka.
Öyle bırak boş ver.
Kalite değil kanka.
Öyle düşünme git aynı.
Onların düşüncesi o kanka. Benim düşüncem o değil zaten.
Ya güya havuza kıyafetle girilme şeyi var ya. Onu şey yapıyorlar. Haşamaya kıyafet gözle bakıyorlar. O zaman çıplakta neden su daha pis.
Kanka.
Neyse şimdi bunu moralimizi buna bozmayacağız.
Bikini de çıplak mısın? Benim moralim bozuk arkadaşlar.
Zaten onun havuzuna ihtiyacımız yok. Hadi. Arkadaşlar İrem nasıl? Şaka mı İrem'in güzelliği? Neyse şimdi iniyoruz.
Sen nasıl söylüyorsun?
Denize gireceğiz. Ne olacak arkadaşım? <laughs> Terlikle geleceksin diye. Bir şey var mı?
Haklısın. Bir şey diyemezler.
Ben burada ne istersem onu yaparım.
Amına koyacağız burayı biple.
Arkadaşlar İrem de şey, e, bugün on, o, Recep İvedik ben de kankası Nurullah'ım.
Bu ne? Herkes Recep İvedik'ten rahatsız oluyor diye. Bugün herkes benden rahatsız oluyor.
Öyle bir şey yok. Hadi. Arkadaşlar hepinize merhaba. Az önce, ay saçıma bakın nasıl. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi biz şurada duruyorduk.
Kanka çok korkunç.
İrem dedim ki kendi birazcık sal dedim. Şey alsın. Ee, boğulurken yine iskeleye tutun dedim. <laughs> İrem arkamı döndüm. <laughs> İrem'in kafasındaki sadece şu şapka var denizin üstünde.
Oğlum ben boğuldum.
Boğuldu.
Çok kötüydü. Ne oldu biliyor musunuz? Ben şimdi ben öğrenmeye <laughs> çalışıyorum. Bak şapkamı taktım kanka, niye kötü çıkıyorum? Bir dakika. Boğulunca şapkam bozuldu.
Kanka oku olmasa ölmüş seni bulamaz. O, o suyun üstünde senin yerin benim yerini belli etti.
Ben böyle öğrenmeye çalışıyorum. Tamam, bu salak dedi ki bana, bu da bilmiyordu şey durmayı, yüzebiliyor sadece, durmayı bilmiyor. Ben de dedim ki ona, sen nasıl yaptın?
Kes be.
Dedi ki <laughs> ben kendimi bıraktım, suyun içine girdim çıktım dedi.
Allah tutamadı kanka.
<laughs> Onları atsana bana.
<laughs> Bir dakika. Ben de kendimi o an bunun gazına geldim. Kendimi bıraktım ve suyun içine girdim. Bir daha çıkamadım. Kadın, Ermeni bir kadın vardı.
Ermeni bir kadın.
Beni tuttu kolum o kadar.
Aa, dur.
Ama kafamı güzel yapıyor.
Evet İremciğim.
İşte bak bu şeyi çok seviyorum.
Bir dakika, nasıl duruyor çabuk?
Evet İrem.
Söyle.
Arkadaşlar bir tane pizza yedik.
<laughs> Konuşamıyorum.
İrem söyledi. Biberli biberli. Saçma sapan. Sucuksuz pizza mı olur? İrem bize sucuksuz pizza yedirtti.
Şu an tek sorunum sucuksuz pizza çünkü. Her gün video açınca aklıma ne geliyor biliyor musun?
Ne ne?
Kevser'in beni çok sevdi.
<laughs> Kesek. Arkadaşlar benim kuzenim var Kevser. Videolarımı izliyor. Kevser mi? Ablasının gülü. Sonra da buradan kocaman sevgiler. Hala bayramın ilk günü ben sana demiştim. İlk beni arayacaksın. Sabah namazından çıkınca diyecektin. Ee, beni aramadın. Ara beni, kafanı keserim senin. Ee,
Götür götür. Olmadı. Boşa.
işte Kevser videolarda şey e, demiş ki İrem abla çok tatlı. O da ondan gelsek öyle yapıyor.
En çok beni sevmiş.
Kevser. Yatıyor. Ben burada yatıyor. Artık birazdan gideceğiz. Uyuduk. Eğlendik, yemek yedik ama çok yorulduk. Birazdan gideceğiz. Adamlara dikkat edin. Biraz overthink saati. Arkadaşlar İrem'e bakar mısınız? Shuttle yakalamak için koşa koşa gidiyor. Ne bu? Şöyle böyle bir şey varmış. Eğer buraya geliyorsanız sizi iskeleden alıyormuşlar vapurdan inince. Biz tabii böyle bir şey olduğunu bilmiyorduk. Şimdi onu, onu kullanacağız. Burası da böyle bir yerde. Hatta burada, şurada kimler geldi kimler geçtiği çekmişler şu köşede. Neyse bu kadardı.
Bye.
Arkadaşlar şimdi vapur geldi, ona bineceğiz.
Magnet alamadık. Çok mutsuzum.
Mecbur buraya da bir daha adalara git, büyük adaya gitmiştik. Orada da magnet alamamıştık. Oraya da tekrar gitmek zorundayız.
Mag Gidip magnet alamadık.
Buraya da tekrar geleceğiz. Bir gün buraya gezmeye gelelim.
Bak.
Çünkü burası cidden büyük adadan bile güzel.
Benim magnetim fotokopi çektirsek olur mu?
Evet arkadaşlar.
Ben Bursa. Ben bir dakika.
Bu kız medeniyette biyoloji mühendisliği okuyor mükemmel.
Bursa. Biyoloji mühendisliği.
Biyoloji mühendisliği.
Biyomühendis.
Hiçbirimizin bölümünü bilmiyor doğru düzgün. Benimki ne?
Biyoloji mühendisliği.
D, D K T.
Çocuk gelişimi diyecek şimdi.
K S P.
D K T olarak biliyor. Açılımını sor.
Dil ve konuşma terapisti.
Açılımı ne? Ha. Dolu kadehi ters tut. D K T'yi biliyor.
Mezun diyor kadar.
Sevilinki de şey değil mi, sosyoloji?
<laughs> Sosyoloji.
Evet. Bu kadar. Şimdi vapura bineceğiz. Sonra gidip yemek yiyeceğiz.
Ben bir şey söylüyordum, söyleyemedim türlü. Bursa, Sakarya, bir sus artık söyleyeyim.
Canım bir mısır için.
Bursa, Sakarya, Büyükada, Kınalıada. Dört tane
Oh.
Sen bana Ankara'dan
almam gereken
Sen de gittin hiçbir yerde çek.
magnet alsana kanka.
hiçbir yerden magnet almadım. Almak almam lazım.
Ben Ankara'dan magnet almadım ya. Rabia hafta sonu Ankara'ya gidiyor. Bana Ankara'dan magnet al.
Bana da Bursa'dan alacak.
Lütfen.
Neyim ben, şehirler arası şey mi?
Magnet.
Hizmet.
Şehirler arası şey.
Neyse. Vapura bineceğiz.
Rabia alacak magnet.
Kapatıyorum.
Sakarya'da Ceylin aldım diye düşünüyorum.
Ankara'dan
Aldım. Açsana. Biraz bana çek.
Ne?
Oha!
Rabia gelip Martı'nın buradan bunu alacağına inanıyor.
Gel gel gel.
Hadi lan. Onunu satayım.
Arda en uca gelsen, en uca gelsen geri. Oldu ya lan.
Helal lan sana.
Salaksınız ya.
Arkadaşlar nereye gidersek gidelim.
Kayboldum.
Kadıköy sahili iskelesi bizim yani evimiz.
Arkadaşlar Kadıköy'de ilk defa kendimizi mutlu hissediyoruz. Ben bir şey söylediğim zaman şu kamerayı çevirme.
Ama tam söylerken şöyle çevirirken söyle.
Ama tam ben lafa giriyorum, kamerayı çeviriyorsun. Ben konuşmak istemiyorum.
Hep suçlu benim. Hep suçlu ben oluyorum.
Ben vlogu daha fazla konuşmak istemiyorum.
Arkadaşlar bizim İrem'le ilişki dinamiklerimiz böyle. Ay.
Çantayı da yapamadım.
Arkadaşlar herkes manzarayı zannediyor da gerçek manzara burada. Sen bir teşekkür eder. Sen de öylesin de.
Öyleyim. <laughs> Sen de öylesin. Sevilay Rabia nerede?
Arkadaşlar böyle böyle. Arkadaşlar bir de burada iskelede her zaman böyle.
Rabia'yı kaybettik.
Gel buluruz. Şurada önümüzde burada Rabia.
Asla.
Her zaman burada müzik halka, halka, e, sokak müziği yapılıyor böyle halka şeklinde.
Ne mutlu.
Mutlu. Ağzına yapıştırdım kamerayı.
Kalbimde
Oo.
gülen yüzüne kurban bu serseri.
Gülen yüzüne kurban bu serseri kalbi. Arkadaşlar lanet gelsin, şöyle bir hastalığa tutulduk.
Arkadaşlar <laughs> şey, Doblo'ya bineceğiz.
Tik tik tak hastalığı.
<laughs> Doblo.
Tik tak hastalığı. Artık o toplu taşıma kullanmıyoruz biz. Az önce İrem'le öne Rabia sürüyor.
Arkadaşlar her yere arabayla gidiyoruz.
Öne binmek için taş kağıt makas yaptık. Ben ta- makas yaptım, o kağıt yaptı için öne ben bineceğim. D J benim. Nerede?
Dudağıma yaklaştı.
İrem bana taş kağıt makas hep kaybediyor. İrem zaten bana karşı hep kaybediyor. Bu. Arabamız bu.
Arabamız da. Arkadaşlar sürekli böyle arabalarımız var.
Çeşit çeşit.
Üstü tövbeler, kalbe ağır darbeler. İlahi sevgilim sen kimi kandırıyorsun? Yalnızlık bu ilişki, bu ne yalan çelişki. Senden sıkılmadım, ben hep gözü karaydım. Bir tarafı tesadüfken şimdi acı tecrüben. Oldum ben de yanıldım, sen hep biraz yalandın.
Elinde tut.
Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısası kısa saç kalır merliğini.
Kanka arkada emniyet kemeri yok ya. Savruluyor. Ben de var.
Düşer oradan ha.
Ben yok. Düşmez o. Düşme oğlum. Tamam Rabia düşme. Daha bana.
Arz ediyorsun. Suçüstü
Tövbeler, kalbe ağır darbeler.
İlahi sevgilim sen kimi kandırıyorsun?
Böyle düşüyormuşum ya.
Yalnızlık bu ilişki, bu ne yaman çelişki. Sen
Geldi.
Son sözü söyleyelim.
Berat hadi git. Ya motor geliyormuş. Telefon alıp geleceğim. Arkadaşlar bizim yurdumuz e, Şükrü Saraçoğlu'nun yanında böyle. Şükrü Saraçoğlu. Burada üç tane attık Fener'e.
Kısa kısa saç kalır geldini. Ne yapıyor? Beni çekmiyor. Beni çeksene kendi telefonuna.
Senin nereden bilmem oradan. Babalardan para gelir babalardan. Baka kaldım hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme damarıma para basacağım. Pam pam yüz iki yüz pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler donuna kadar aldım.
Sen şoförsün D J benim.
Seni kurtaran kendini kaptırır ve bir kan kan kalır geriye bir D N A.
Sen arabayı süreceksin. Şarkıyı ben söyleyeceğim.
Yalan at kim ölür bu devirde yalandan ama acil ayrılır can alandan.
Dikkat edin! Altın olabilir.
Beni eleştirirken sen telefondan yedi yaz çekiyorum suya dalamandan.
Beni eleştirirken sen telefondan yeni yat çekiyorum suya dalamandan. Şansa bak şu emine kameranda senin başarın alçak suda.
Kameramda. Bak, bak geçişe bak.
Bakarım. Ben o nazı çekemem, günaha giremem, kötü söz edemem. Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem. Acılarım aheste, güneş açar aheste, bir kapalı kafesteyim. Topu topu bir deste, ara sıra bir beste, iki nokta bir besteyim.
Arkadaş arkada oturuyor ya, arkaya ışık gitmiyor.
Seni çöpe atacağım, poşete yazık. Bir sigara yakacağım, ateşe yazık. Aşk gidene acımak, bu yükü taşımak, yarayı kaşımak. Sağ iyisi çıkacak mı, içime akacak mı, ve güneş açacak.
Yemek sepeti bekliyor şu tarafın önünde.
Aşk gidene acımak.
Aşk kaç beden. Herkes gözünü taksın.
Matrix evet.
Aşk kaç beden giyer. Seversen yanılmadan, korkmadan, korunmadan, döktüğün o yaşlara.
Buraya gel de seni de çek. Of yok evde. Bu ışık yanmıyor mu ya?
Yanıyor.
Kötü durur ya, kötü durur. Kötü durur.
Aa!
Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam. Sevene zulmederim, ezer geçerim. Ben senin yerinde olsam ufak ufak uzarım, durmam pılımı pırtımı.
Toplar giderim. Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam, sevene zulmederim. Yakar geçerim. Sıfır sıfır da. Dua al salak mısın sen? Lastiği kaldırma sürtecekti.
Ya en kötü park edişimi çekti kız.
<laughs> Kaldırma arabayı sürtecektin.
Park edişimi çekti şu an.
Çekilin yoldan. Bir bela geliyor.
Abi abartma yani. Ben bile orada kalmam yani.
Kaldırımın üzerindeyiz abi.
Rabia bile orada kalmaz abi. Arkadaşlar yurda gelmiş bulunduk. Gezimiz burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bize abone olup videomuzu beğenip bize para kazandırmayı unutturmayın. Neden mi? Çünkü o Nova Beach'i satın alacağız. <laughs> Hepimiz aşamayla havuza gireceğiz.
Eğlenmemiz arkadaşlar. Hepinizi Noya Beach aşamayla bekliyoruz.
İşte bu. O yüzden bizi takip etmelisiniz.
Noya Beach seni rezil edeceğiz.
Boykot.
Boykot. Gerçekten Noya Beach boykot.
Sen yandın. Reklam teklif ederseniz tekrar düşünebiliriz. İnan ikiniz.